Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, sanatçım ödül alacak. Kendisi gidemiyor.
Menajer mi oldun?
<laughs> Evet, menajer oldum.
Hı.
Onun yerine ödülü ben almaya gidiyorum.
Sanatçı ne üzerine?
Ee, pop sanatçısı olsun.
Hangi sanat? Ha. Şarkıcı söylüyor.
Evet, başka bir yerde konseri var, gidemiyor. Yerine ben gitmek zorundayım.
Peki, gel bakalım. Nil.
Yine topuk, incecik bilekleri, yine yürüyememe durumları.
Tabii ki topuk. Yo, yürüyorum artık. Bunlarla yürüyemiyor muyum? Aşama kat ettim lütfen. <laughs> İlk, ilk bölümler.
Yürüyebiliyorsun artık diyorsun ama bence pek yürüyemedin.
Yürüyorum, yürüyorum.
Tek parça elbise bu ara çok görüyorum
Bunlarla yürüyorum. Bunlarla sorun yok.
Esra bir şey söyleyeceğim.
hafta.
Ne olur şu mikrofonu dışarı çıkar. Gerçekten Notre Dame'ın kamburu gibi duruyorsun orada ya.
Evet ya, ama e, bir şey söyleyeceğim.
Tamam şöyle alttan yapayım.
Takacak, ta- takacak bir şey
Esra,
Oluyor mu?
bulamadılar. Hı hı.
o üzerindeki elbise mi,
Ha.
Heh.
elbise, etek, bluz mu?
Efendim?
Elbise.
Elbise mi, etek, bluz mu?
Bu bir elbise, ben yakayı üstüne taktım.
Tamam, ben onunla ilgilenmiyorum.
Yani bütün gibi dursa da aslında hiç alakası iki parça.
Ha. Tamam.
Tek parça elbise çok görüyorum bu ara. Bu, bu hafta içi yani iki gündür çekimimizde.
Hı hı.
Ben başka bir şeyler istiyorum. Bilmiyorum, belki kötü puan alabilirsin başka bir şeyler yaparak. Ama bizim gözümüze en azından, yani kendi adıma konuşayım, benim için siyah opak çorap.
Şimdi işte zaten sorun orada. Elbise düz olduğu için bak üstüne bunu taktım.
Bir, ama Esra'cığım ne olursun hep şu huyun var. Bir kere bir konuştur. Bitireyim çünkü unutuyorum. Bak unuttum mesela, gördün mü?
Heh.
Opak çorap diyordun ha.
Opak çorap, siyah, siyah stiletto, siyah deri ceket.
Opak çorap.
E, yani işte do, platform,
Stiletto değil onlar.
Bir durun, bir durun.
platform. Platform. Yani bana ne burada star ne kafan aynı kahkül uzaylı yapmışsın.
Hı.
Pardon, uzaylı değilsin sen, Japon yapmışsın. Hani ne yaptın yani burada?
Yakayı taktım.
Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ee, ayakkabıyı silmek için iki kat çorap giydim. Şu an onun ızdırabı halindeyim falan. Uğraştım yani.
Yani bilmiyorum, içim karardı.
Pelin.
Çok kapalı geldi ön, önündeki o taktığın şey. Ha bak mesela böyle daha güzel oldu.
Ama e, yani ceketimi
Eline al.
Çünkü hem ceket,
çıkarttığım zaman var
Çıkar, çıkar onu, çıkar.
hem deri bir ceket,
arkadaşlar.
Esra çıkar.
hem önünde o detay var. Hani elbise hareket katmışsın. Tebrik ederim ama deri cekette boğmuşsun kendini.
E şimdi ne yapayım, ceketim olmasa diyeceksiniz niye ceketin yok?
Kahküller de var.
Ben de hani en azından giymiş olayım diye <laughs> giydim.
Bir şal olur elinde. Ee, şala karşıyız yani.
Yok yani bunu elime de alabilirim, problem yok. Ama ben şimdi mikrofonu açıkçası kapatmak istedim.
İlla deri mont giyeceğiz.
Çünkü sırtımda vardı, o da daha kötü oldu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen devam et.
Çok özür dilerim.
Söyle.
Şu hareketlerin aynısını ben yapsam kabadayılık yapıyorsun diye beni mahvetmez misiniz?
Heh, ah.
Allah aşkına söyleyin.
Değil mi?
Böyle, böyle, böyle. Sesi ince diye mi bir şey demiyorsunuz?
Sesim ince mi?
İnce.
Evet abi bak, bak izliyorum sabahtan beri. Hani ben yapsam aynı şeyleri beni mahvetmez miydiniz lütfen?
Ki, kime sordun?
Evet, lütfen.
Buyurun.
Sadece sesi ince değil, ruhu ince onun. Yani genel olarak ince Esra. Sen daha yüksek bir kadınsın. Onun için sende batıyor.
Sende bir dominant durum var.
Evet.
Sen karakter olarak da daha dominantsın.
Tuğçe'den son yorum alalım.
Cümlem bitmedi.
İçim şişti vallahi billahi ya. Yani hiçbir şekilde karşındakine saygın yok, dinlemek yok.
Niye?
Ee, yani ne bileyim sana bir şey söylemeye bile artık hani nasıl olsa kesilecek diye devamını getiremeyeceğim diye çekiniyorum artık. O noktaya geldim.
Tamam, ben bundan sonra o zaman kendimi savunmayacağım. İlk haftalar gibi peki diyeceğim.
Savunmak değil. Hayır, savunmak da...
Ama ekstra bir şey kimse benden beklemesin.
Savunmak değil ki, bak biz hepimize, bana da bir sürü laf geliyor. Ben de kendimi savunuyorum ama bitmesini bekliyorum. Ondan sonra e, söz geliyor da söylüyorum. Diyorum ki konuşacağım. Ben de söylüyorum fikrimi. Ama sen hiçbir şekilde dinlemeden pat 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 ama öyle ama böyle ama ben böyleyim ama eskiden ben bunu yapardım. E, bana bize geçmişini, özgeçmişini anlatıyorsun. Yapma gözünü seveyim ya.
Çünkü ben bu programa zaten kendimi anlatabilmek için çıktım.
Tamam ama yani biz senin hayat hikayeni dinlemek zorunda mıyız?
E, moda, moda ikonu değildim. Türkiye'nin en iyi giyinen e, kadını da değildim. Bu programın bana bir şeyler katacağına inandığım için geldim, katıldım.
Tamam, hiçbirimiz değiliz ki, biz de zaten bu, öyle bir insan olsak burada olmazdık.
Simge, birazdan söz vereyim.
Öyle olsun. Özür dilerim.
Birazdan. Tamamla Tuğçe.
Yani aynı şekilde öyle olsa zaten biz burada olmazdık. Biz de buraya bir moda yarışmasına geldik.
İşte onu söylüyorum yani.
E, ama yani sen hayır bunu dinlemiyorsun ki.
Kimse sana konuşma demiyor. Sadece karşılıklı konuşmayı yap- becerebilelim diye çok bölüyorsun.
Çok mu bölüyorum? Tam buna dikkat edeceğim. Yani izleyeceğim ve dikkat edeceğim.
Eleştiri hepimiz alıyoruz. E, bunu diyalog haline getirebilirsek çok seviniriz.
Tamam. O zaman yorumunu alabilir miyim?
E, bana kolaya kaçmış demiştin. E, ve genel anlamda da diyorsun. E, ben bunu kolaya kaçmış buluyorum. Ta- tamamen hani sana hani sataşmak manasında değil, gerçekten hani onu gördüğüm için söylüyorum. Dümdüz siyah, opak çorap, ayakkabı, Nil de söylemişti, arkadaşlarım da söyledi. Çok e, normal bir kıyafet buldum. Bir tek yakayı takmışsın, tek numara o galiba. E, ama yani o da zaten dümdüz siyah bir elbise illaki bir şey takılırdı diye düşünüyorum. Ya bir broş takarsın, ya bir yaka takarsın, bir şey bağlarsın. O da onun numarası, zaten dümdüz gelsen olmazdı.
Ee, üstüm tek parça değil yani sadece elbisem tek parça ama üstüne bir yaka taktım.
Tamam, elbise tek parça. E tamam da zaten elbise dümdüz gelsen olmazdı demeye çalışıyorum.
Hani bir çaba sarf ettim ama yani. Dolapta daha düz, daha kolay yapabileceğim bir sürü kombin vardı.
Ben de bana eleştirme e, e, sözü veriliyor buraya.
Sana da kolaya kaçmış demiyorum, risksiz giyiniyorsun diyorum.
E sen de kendini o zaman sağlama almak için bana dediğin şeyi ben de sana söylüyorum.
Vallahi ben çok fazla risk aldığımı düşünüyorum bu platformda.
Şu anda ben sende risk göremiyorum açıkçası. Hiçbir risk yok. Evet yani güzel gözüküyorsun, bu ayrı, bu okey zaten, bu cepte ama dümdüz siyah, opak çorap, dediğim gibi e, yani hiçbir numarası olmayan bir kıyafet var karşında o zaman. Bana söylediğini birazcık hani altını doldurarak gel istersen, daha fazla numaralı.
Yok, e, aynı tarz değil mesela. Se- Senin kıyafet tarzın başka bir şey. Ben onu çok net senin stilini çözdüm yani.
Tabii ki.
Çok yakın şeyleri ben de giyiyorum çünkü günlük hayatımda, e, ş- şeyimde. O yüzden sana diyorum. Onlar benim dolabımda, mesela senin giydiğin eteklerden benim dolabımda otuz tane falan dizili.
Olabilir.
Ama mesela ben hiç daha onların içine gidip bakmadım yani.
Yani ne demek istiyorsun? Benim senin giymediğin kombinlerle geliyorum ben.
Mesela onlar e, jürinin hep, hayır, hayır.
O yüzüne bile bakmıyorsun, ben buraya onunla geliyorum.
Jürinin hep okey dediği bir şey.
Ne demek o?
Ben sadece kendimi burada daha farklı nasıl kılabilirim, nasıl keşfederime bakıyorum. Yoksa çok fazla kalem etekler, işte falanlar filanlar giyen bir kız değilim.
Çok keşfedebilirsin. Ben onu sormak istiyorum. Şu kıyafetle neyi keşfetmeye geldim buraya?
Bir kere e, çok uyguna mal ettim düşünüyorum. Elbisem çok çok uygun. Bunu da e, hafta sonu aldım. Üzerine bunu uygun gördüm dün gece.
Elbisenin bir numarası yok ki pahalı olsun zaten.
Bunu taktım. İşte size göre yok. Bilemeyeceğim.
Dümdüz siyah bir elbise ne kadar pahalı olabilir Esra'cığım?
<laughs> Yani.
Zaten çok ucuz. Evet, ben de onu söylüyorum.
Tamam, hepimiz ucuz alıyoruz.
Üstüne bir e, ak- aksesuar takarak ona bir şey katmaya çalıştım kendimden. Bu ikisini gidip aynı yerde, aynı standtan alıp da üzerime takmadım. Bunu düşündüm. Hani az önce de dediler ya, hani evet günlük hayatta bu çok güzel ama siz farklı bir şeyler yapmaya çalışın. Ben en azından kendi adıma oturup bunu yapmaya çalıştığımı düşünüyorum.
Sen çantada risk alsaydın, ayakkabıda bir risk alsaydın, üstüne aldığın şeyde başka bir şey yapsaydın, bir sen bak yine konuşturmuyorsun.
Vallahi ben ayakkabıda çok büyük risk aldım. Çünkü yoktu.
E, montunda bir başka risk alsaydın, bir renk katsaydın, başka bir şey düşünseydin, evet doğru. Ama şu kombin risksiz, kusura bakma.
Evet, neden? Çünkü dümdüz bir ve detaysız bir üst seçmek zorundaydım. Bu kadar şatafatlı bir şeyin üstüne bir de risk al dediğin saçma sapan rüküş olmak için bir şey koyamazdım. Düz olması gerekiyordu.
Çıkamayız işin içinden. Sustuk.
Var mı yorum yapmak isteyen? Berna.
Ee, kendinden bir şey katmışsın ama bence yetmemiş o zaman. Yani siyah elbisenin üstüne koymuş olduğun yaka senin bir katkınmış gibi durmuyor. Eğer e, dediğin gibi ise de zaten benim gözümde zaten o hala bir tek parça, iki parça kombin yaptığım gibi durduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki bunun üstüne de e, ayakkabılar, süet yanlış görmüyorsam, deri ceket, o çanta yani hani e, arkadaşlarım risksiz dediler ama bence kombin olarak da başarılı değil. Benim fikrim bu.
Saygı duyarım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Esra Balamir, ayakkabı iki yüz doksan lira, çorap kırk lira, çanta iki yüz altmış lira, elbise altmış dokuz lira, yaka dört yüz lira.
Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Ceketi atsana.
Bunun üzerine giyebileceğin tek palto elbisen boyunda, dizinde, kaşmir, kaşe, ince kaşe ama böyle vücuduna oturan dümdüz siyah bir palto olması lazım. Menajersin ya, ben sen benim menajerim olsan, aa benden rol çalmaya <laughs> çalışıyor derim. Böyle ödül törenine mi gidilir? <laughs>
Yani bilmiyorum. Böyle bir menajer de vardır illaki.
Aslında menajerlerin böyle olması lazım. Temsil ettiği kişiden, temsil ettiği kişiden daha vizyonlu ve daha önde olması lazım.
Evet, bence de sanatçıyı temsil etmek adına.
Çünkü dünyada bu iş böyledir. Ee, problem ne biliyor musun? Elbisenin üzerine taktığın şey o kadar büyük ki sen zaten çok uzun bir kadın değilsin. Boynun çok uzun değil.
O yüzden.
Buradaki şişkinlik seni çok bir anda kesmiş. Bir de ben çok severim böyle işte ayakkabıdan, çoraptan elbiseyi yok ettin, tamamen yok etmişsin. O zaman biraz daha pırıltı istiyor. Keşke o dantel değil mi onun üstündeki parça?
Aha, dantel.
O dantelin aralarına akşam evde otururken her kadın bunu yapar. Benim annem çok yapardı. Kristal atsaydın, biraz ışıltı atsaydın o zaman yapmaya çalıştığın mantık daha güçlü, daha normal ve arkadaşlarının da hiçbir şey yok, yapmamışsın dediği şeye bir cevap olurdu. Ee, aldın taktın, bitmiyor iş. Dağıt o kristali. Buradaki ışık var ya, onu bütüne bir yayman lazım. Ee, yoksa ölçülü, ha muhteşem mi, bayıldım mı? Hayır. Hiç mi sevmedim? Hayır. Benim için ortalama bir haldesin. O zaman ortalama puanımı artık öğrendiniz. Bunu bir değiştirmem lazım. yedi.
Esra, e, ben bugün seni beğendim. E, ceket hariç, aynı Hakan gibi düşünüyorum. Böyle bir palto eteğinin boyunu kadar olmalı. Opak çorap doğru, ayakkabıda da boyunu uzadı. Güzel görünüyorsun, değerli toplu. Başka bir şey çok fazla söylemeyeceğim. Biraz sabırlı olmalısın.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarına katılıyorum. Cevap vermen. Bir hakkı ver arkadaşa. Bir sana soru sormak, cevap vermek, bir bir e, zaman ver. Çünkü çok böyle bir sabırsızlaca konuşuyorsun.
Evet, fevri bir tarafım var, farkındayım.
Biraz sakin, dinle.
Hı hı.
Ne kadar daha az konuşuyorsun o kadar daha iyi oluyorsun, inan bana. Ee, ben ceketin hariç gayet şık buldum seni bugün. sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de seni şık buldum. Yani son birkaç gündür böyle bir şıklık var. Ee, gelen eleştirileri de dinliyorum. İşte siyah giydin oldu, e, kolaya kaçtın gibi. Ee, burada şöyle bir şeyin altını çizeceğim. Herkesin dolabında bir siyah elbisesi vardır, yasaksa var. E tamam, belki de kolaya kaçtın, evet, ama e, elbisen, çorabın, ayakkabın, saçın, detaylarını o kadar güzel oturtmuşsun ki bu doğruya ben not vereceğim.
Çok doğru yapmış.
Bu elbise kırmızı da olabilirdi, başka renkte olabilirdi. Bunu siyah olarak görmüyorum şu anda. Çok iyi kıyafeti kullandığına bakıyorum. Boyu, ayakkabı, topuk, çorap vesaire vesaire. Yani bir şeyleri bizden almışsın gibi geliyor bana. Ee, onun üzerinde de çalışmışsın, ortaya güzel bir şey çıkmış. O ceket yerine de bir, hala ben pelerin diyorum.
Kaban, evet olabilirdi, evet.
Pelerin diyorum, daha pelerini görmüyorum.
Teşekkür ediyorum.